1998 yılından beri her 90 dakikada bir dünyanın etrafında dönen Uluslararası Uzay İstasyonu, insanlığın birlikte tek bir güç olduğunu gösteren bir mega yapı. Uzaktan baktığımızda çok karmaşık bir yapı olarak gözüken 150 milyar dolarlık bu istasyonun inşasının başladığı 1998 yılından günümüze kadar uzanan etkileyici ve insanlığın mühendislik gücünü gösteren inşaat sürecini gelin inceleyelim.
Videoya geçmeden önce eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanala abone olarak bize destek olabilir, videolar hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Uluslararası Uzay İstasyonu 3 farklı bölümden oluşuyor. Bunlar Rus kısmı, Amerikan kısmı ve iskelet yapısı. İstasyon inşa edilirken Amerikan kısmı ve iskelet yapısının modülleri NASA'nın Uzay Mekiği, Rus kısmının modülleri Proton ve Soyuz roketleriyle fırlatıldı. 1998 yılında Rusya'nın ürettiği ve istasyonun ilk modülü olan Zarya modülü fırlatıldı. Bu modül inşaat sürecinin ilk aşamalarında istasyona elektrik, depolama, itiş gücü ve yönlendirme sistemi sağlamıştır. İstasyonun Rus kısmının ilk modülü olan Zarya'nın ardından istasyonun Amerikan kısmının ilk modülü Unity oldu. Unity, istasyonun Rus ve Amerikan kısmını birbirine bağlayan ve aynı zamanda tüm mürettebatın yemek yediği modüldür. 2000 yılında Rus tarafının ikinci modülü olan Zvezda fırlatıldı ve Zarya modülü ile kenetlendi. Zvezda modülü istasyonun ilk aşamalarında kullanılan yaşam destek sistemini sağladı. Zvezda modülünün fırlatılması ile istasyon mürettebatlı görevlere hazır hale gelmişti. Zvezda modülünün ardından Amerikan tarafına istasyonun iskelet yapısının ilk parçası eklendi. Bu parça kontrol düzeneklerini, elektrik kablolarını ve iletişim ekipmanlarını içeriyor. İlk iskelet parçasından sonra istasyona ömrü boyunca elektrik sağlayacak 8 devasa güneş panelinden ilk ikisi ekleniyor. Bu ilk iki panel önce geçici konumlarına, sonra asıl konumlarına eklenecek. 2001 yılı içerisinde istasyonun Amerikan kısmına bilimsel deneylerin gerçekleşeceği Destiny modülü ve istasyonda yapılacak uzay yürüyüşlerinde astronotlar tarafından kullanılacak hava kilidi modülü Quest eklendi. Quest'in ardından istasyonun inşasında ve uzay yürüyüşlerinde kolaylık sağlamak için Kanada'nın ürettiği Canadarm 2 robotik kolu monte edildi. Rus kısmına ise Soyuz ve Progress araçlarının kenetlenebilmesi ve aynı zamanda kozmonotların uzay yürüyüşü için hava kilidi görevinde olan Pirs modülü eklendi. 2002 yılı boyunca Amerika istasyonun iskelet yapısını birleştirmeye devam ederken aynı zamanda modüllerin dışına gelecek deneylerin yerleşeceği platformları monte etti.
2003 yılında Kolombiya mekiği ve içerisindeki 7 astronotun feci bir şekilde kaybedilmesinden dolayı Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılan uzay mekiği görevleri neredeyse 4 yıl boyunca gerçekleştirilemedi. 2006 yılında, yani aradan geçen 4 yılın sonunda uzay mekiğinin yeniden faal olması ile istasyonun iskelet kısmına ait kalan parçalar ve 2 adet güneş paneli daha istasyona eklendi. 2007 yılında Unity modülünde bulunan 2 adet güneş paneli geçici konumlarından, yani Unity modülünden çıkarılıp iskelet yapısına eklendi. Bununla birlikte iskelet yapısına 2 adet daha güneş paneli eklenerek toplamda 4 adet güneş paneli iskelet yapısına monte edilmiş oldu. Bunun ardından Amerikan kısmının en önemli modüllerinden biri olan Harmony modülü istasyona eklendi. Harmony, Amerika, Avrupa ve Japonya'nın laboratuvar modüllerini birbirine bağlayan, aynı zamanda elektrik gücü ve elektronik veri sağlayan modüldür. İstasyon mürettebatından 4 kişinin uyku kabinleri Harmony modülünde yer almaktadır. 2008 yılında istasyonun bir diğer katılımcısı olan Avrupa Uzay Ajansı'nın, yani ESA'nın laboratuvarı olan Columbus modülü ve Japonya'nın 3 parçadan oluşan bilim modülü Kibo modülü eklendi. Bunlara ek olarak astronotların uzay yürüyüşünde kullandıkları ekipmanları taşıyan Dexter eklentisi istasyona monte edildi. 2009 yılında istasyonun iskelet yapısında bulunması planlanan 8 adet devasa güneş panelinden son 2 tanesi eklenerek güneş panelleri tamamlandı ve Rus bölümünde yer alan Rus uzay araçları için başka bir kenetlenme noktası olan Poisk modülü istasyona kenetlendi. Poisk 2001'den bu yana Rusya'nın ISS'e eklediği ilk modül olmuştu. 2010 yılında Amerikan kısmının son modüllerinden biri olan ve istasyonda o büyüleyici fotoğrafların çekildiğini gördüğümüz Copola'nın bağlı olduğu Tranquility modülü istasyona eklendi. Tranquility modülü Amerikan kısmı için çevresel kontrol sistemleri, yaşam destek sistemleri, bir tuvalet ve egzersiz ekipmanları içeriyor. Bu modüllere ek olarak hem depolama hem de Rus araçları için bir kenetlenme noktası görevi gören Rassvet modülü de istasyonun Rus kısmına eklendi. 2010 yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'na eklenen modüller ile istasyonun inşaat sürecinin %85'i tamamlanmış oldu. 2011 yılında uzay mekiğinin emekliye ayrılmasına çok azıcık bir zaman kalmıştı. Bu yüzden daha önceki uçuşlarda mekiğin kargo bölmesinde bulunan depolama modülü modifiye edilip Leonardo modülüne dönüştürüldü ve istasyonun Amerikan kısmına eklendi. Leonardo modülü istasyonda yedek parçaların, bazı malzemelerin ve atıkların depolanması için kullanıldı. 2011 yılında gerçekleşen son uzay mekiği görevinden sonra uzay mekiği hizmetten çekildi ve bir daha hiç kullanılmadı. Bu büyük modüllerin ardından Amerikan kısmına ait deneysel şişirilebilir modül, kenetlenme noktaları, hava kilidi, istasyon için ek güneş panelleri gibi ufak parçalar SpaceX'in Dragon 1 ve Dragon 2 uzay araçları ile istasyona getirildi. Rus kısmına ise Rusya'nın bilimsel çalışmalarını yapacağı ve üzerinde Avrupa Uzay Ajansı'na ait robotik kolun bulunduğu Nauka modülü ve üzerinde 6 farklı kenetlenme noktası bulunan Prichal modülü istasyona eklendi. Tüm insanlığı uzayda ortak bir paydada birleştiren 150 milyar dolarlık bu mega yapı türlü krizlere rağmen varlığını günümüze kadar sürdürmeyi başardı. Ama her güzel şeyin de bir sonu vardır.
ISS'in artık sonunun gelmesinin sebebi ise hem istasyonun eskimesi hem de istasyonun paydaşlarına oldukça yüksek bir maliyeti olması. 2031 yılında atmosfere sokularak ömrünü tamamlayacak Uluslararası Uzay İstasyonu yerini özel şirketler tarafından kontrol edilecek yeni ticari uzay istasyonlarına bırakacak. Uluslararası Uzay İstasyonu insanların uzayda yaptığı çalışmalar için çok büyük bir adım olmuştu. İlerleyen yıllarda Uluslararası Uzay İstasyonu yok olsa da onu bütün dünyanın hatırlayıp hatırasını yaşatacağına eminiz.
Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenip kanalımıza abone olabilir, ayrıca içeriklerimizin daha çok insana ulaşması için videomuzu paylaşarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ya da yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.